Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı çok basit bir börek tarifi vereceğim. Önce hamurumla başlıyorum. Hamurum için arkadaşlar ılık bir bardak suyum var. Bunu koyuyorum. İkinci bardağımı da koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar toz mayam var. Bunu içine atıyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave edip birazcık aktifleşmesini sağlıyorum. İçerisine şimdi 3 su bardağı kadar un ilave edeceğim. Bunu biraz yoğurayım. Kıvamına göre ayarlıyorum. Hamurumun kıvamını ayarladım. Bu şekilde biraz ele yapışan bir kıvamı var. Şimdi üzerine streç serip arkadaşlar yarım saat dinlendiriyorum. Ben bu arada iç harcıma geçiyorum. İç harcım için tencereme yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Ve kendim evde çekmiş olduğum kıymamı, yaklaşık 750 gram kadar kıymamı kavuruyorum. Hafif kavrulmaya başladıktan sonra içerisine 2 tane iri soğan doğradım. Şimdi bunu atıyorum. Soğanlarımı da biraz kavuruyorum. İç harcımı çok fazla kavurmadım çünkü böreğimin de içinde pişeceği için. Şimdi baharatlarıma geçeyim. Bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve kimyon, tatlı toz biber kullandım. Bunu da güzelce atıp karıştırıyorum. İç harcım tamamen hazır. Şimdi borcamımı yağlamaya geçiyorum. Borcamımın altını arkadaşlar tamamen margarinle yağlıyorum bu şekilde. Borcamın her tarafını yağladım. Şimdi dinlenmiş olan hamuru açmaya geçiyorum. Hamurum iç harcımı hazırlarken dinlendi. Şimdi bunu açıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kaseye yağ koydum. Yağla açacağım. Masamı yağlıyorum. Tepsimle hamurumu çıkartıyorum borcamdan.
Hamurumu şimdi böyle ortadan ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Bir kısmı altta, bir kısmı üstte olacak. Eşit olsun diye bakıyorum. Bir tanesini kenara ayırıyorum. Üzerini yağlıyorum. Hiç oklava kullanmadan, merdane kullanmadan çok basit bir börek yapıyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi katlıyorum. Benim kullanacağım tepsi dikdörtgen olduğu için o yüzden dikdörtgen açmaya çalıştım. Şimdi bu alt hamuru tepsime koyuyorum. Hamuru borcama yerleştirdim. Şimdi iç harcımı direkt içine döküyorum. Harcımı her yerine yaydırıyorum. Her yerine yaydırdım. Şimdi kalan diğer ikinci hamurumu üzerine açıp koyacağım. İkinci hamurumu da aynı şekilde açıyorum. Üzerine kalan hamurumu serdim. Şimdi altını yağladığım kalan diğer margarinimle üstüne geçiyorum. 200 dereceye açtığım fırınıma şimdi pişirmek için gönderiyorum. Böreğimi şöyle göstereyim arkadaşlar. Çıtır çıtır çok lezzetli bir börek oldu. Yapımı da çok basit zaten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.